Türkiye'nin Şans Merkezi'ne hoş geldiniz. Milli Piyango çekilişinin ikinci bölümüyle yeniden karşınızdayız. Ben Leyla Yıldırım. Bu akşamki çekilişi canlı yayında sizlere ben aktarıyor olacağım. Evet, bildiğiniz gibi bizler tüm çekilişlerimizi Dünya Piyango Birliği standartlarına ve kurallarına uygun olarak gerçekleştiriyoruz. Çekilişi gerçekleştirdiğimiz makinelerimizde Dünya Piyango Birliği üyesi firma tarafından üretilen son teknoloji çekiliş makineleridir. Milli Piyango çekilişine özel ekranlarınızda gördüğünüz gibi toplar şeffaf tüplerimizde yerlerini aldı. Toplar çekilişe başlamadan önce çekiliş heyetimiz huzurunda tartılıyor ve gerekli tüm kontroller yapılıyor. Tüm bu süreç canlı olarak ve her zaman çekiliş heyetimiz huzurunda yapılıyor. Öncelikle çekiliş heyetimizi sizlere takdim etmek isterim. Sisal Şans Yetkilisi Sayın İklim Kaya, hoş geldiniz. Milli Piyango İdaresi Yetkilisi Sayın Cengaver Karahasanoğlu, hoş geldiniz. Beşiktaş yirmi altıncı Noteri İmza Yetkili Katip Sayın Ergün Kurt, hoş geldiniz efendim. Sayın Kurt, hazırlıklarımız tamamsa çekilişe başlayabilir miyiz?
Hazırlıklarımız tamam. Çekilişe başlayabiliriz Leyla Hanım.
Teşekkür ediyorum. Milli Piyango çekilişine başlamadan önce sizlere bazı hatırlatmalarda da bulunmak istiyorum sevgili izleyicilerimiz. Tüm çekilişlerimizi canlı olarak milli piyango online nokta com adresinden ve Milli Piyango T V YouTube kanalından takip edebilirsiniz. Ayrıca Milli Piyango Şans Oyunları uygulamasını indirerek dilediğiniz oyunu uygulama üzerinden oynayabilir ve sonuçları da yine canlı olarak takip edebilirsiniz. Ve sıra geldi bu akşamın büyük ikramiye miktarını açıklamaya. Milli Piyango çekilişinde bu akşamki büyük ikramiye miktarımız on iki milyon Türk lirası. Bakalım bu akşam kimlerin hayalleri gerçeğe dönüşecek? Bizler de sizler gibi bu sorunun cevabını merakla ve heyecanla bekliyoruz sevgili izleyicilerimiz. Stüdyomuzda saatlerimize bakıyoruz. on sekiz on iki gösteriyor. Bizler Milli Piyango T V YouTube kanalında canlı yayındayız ve Milli Piyango çekilişimize başlıyoruz. Ve ilk çekilişimiz ilk amorti sıfır ila dört arası beşinci küreden olacak. Sonrasında ikinci amorti çekilişi yapacağız. beş ila dokuz arası altıncı küreden çekilişi gerçekleştirilecek. Bilenler yüz yirmi T L'nin sahibi olacaklar. Sonrasında da bu akşamın büyük heyecanı, büyük ikramiye çekilişimiz olacak. Tüm kürelerden bir kod çekilişi gerçekleştireceğiz. Bilenler on iki milyon T L'nin sahibi olacaklar. Ve ilk amorti ile açılışı yapıyoruz sevgili izleyicilerimiz. sıfır ila dört arası beşinci küreden.
iki. Evet, ikinci amorti çekilişimizi gerçekleştireceğiz. Bir kez daha tekrar edelim. beş ila dokuz arası altıncı küreden çekilişi gerçekleştirilecek. Bilenler yüz yirmi T L'nin sahibi olacak. dokuz. Evet, ilk amorti iki ve ikinci amorti de dokuz oldu sevgili izleyicilerimiz. Bilenler yüz yirmi T L'nin sahibi oldu. Kazananları tebrik ediyoruz ve büyük heyecan, bugünün büyük heyecanı büyük ikramiye ile devam edeceğiz çekilişimize. Tüm kürelerden bir kod çekilişi gerçekleştireceğiz. Bilenler on iki milyon T L'nin sahibi olacak. beş, sıfır, sekiz, dört, üç, dokuz. Evet. Bir kez daha tekrar edelim şanslı numaralı sevgili izleyicilerimiz. beş, sıfır, sekiz, dört, üç ve dokuz. Bakalım bu akşam kimlerin hayalleri gerçeğe dönüştü? Bizler de sizler gibi tabii ki bu sorunun cevabını merakla ve heyecanla bekliyoruz. Ve büyük ikramiye çekilişimizin ardından Milli Piyango ikinci bölümünün sonuna da geliyoruz böylelikle sevgili izleyicilerimiz. Çekiliş heyetimiz ekranlarınızda da gördüğünüz gibi çekilişin kapanış işlemleri için evrakları imzalıyor. Kendilerine bizlere bu çekilişte eşlik ettikleri için teşekkür ediyorum. Bizler e, bir sonraki Milli Piyango çekilişimiz saat otuz Ağustos'ta olacak. Saat on yedi otuzda sevgili izleyicilerimiz. Bu akşam saat yirmide Şans Topu ve yirmi bir otuzda Çılgın Sayısal Loto Milli Piyango T V YouTube kanalından canlı olarak ekranlarınıza gelecek. Sizlere son bir hatırlatmamız daha var. Eğer stüdyomuzda sizler de bizimle beraber bu heyecanımıza ortak olmak isterseniz sisalsans nokta com adresinden seyirci ol kısmını tıklayarak başvuru formunu doldurabilirsiniz. Yalnızca on sekiz yaşını doldurmuş olmanız yeterli olacaktır. Yeniden görüşünceye dek şimdilik hoşça kalın efendim.
Tüm Milli Piyango oyunlarının çekiliş sonuçları milli piyango online nokta com'da ve mobil uygulamamızda. Kazançlarını bilet üzerindeki Q R kodu okutarak Milli Piyango Şans Oyunları mobil uygulamasından veya milli piyango online nokta com'dan görüntüleyebilirsin. Milli Piyango, herkesin şansı.